İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Hanımlar, e, yazmamız bu sefer desenli yazma. Paydar marka, çok da güzel bir marka değil. Benim size tavsiye edebileceğim Reyyan marka hanımlar. Ben kendim Reyyan çok seviyorum. Cenk de olabilir ama eski Cenk'ler e, kalmadı diye düşünüyorum. Şimdiki Cenk'ler e, hep naylon. O yüzden benim şu an kullandıklarım Reyyan yazma. Sizlere de tavsiye ediyorum. üç renk ipim var hanımlar. Şöyle. Pardon, dört renk. Dilerseniz az kullanırsınız. Dilerseniz rengarenk kullanabilirsiniz. Ben çok da renk kullanmak istemiyorum. Şöyle bakın. Turuncu kullanacağım. Mavi ve fuşya var. Dilerseniz sarı da kullanabilirsiniz fuşya yerine. Ben hemen modelimin yapımına geçiyorum. Hanımlar, yine her zamanki gibi zürafalarımı yaptım. Şimdi ipimi ilk yaptığım zürafama sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane daha. İpim üstte kalıyor. Alttakini çift doladım. Şöyle zürafamın içine batarak geriye döndüm. Hanımlar, burada bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımın içine batarak bu ipimi üste atıp tepeye çıkıyorum. Tekrar zürafaya batarak aşağı indim. Tekrar tepeye çıktım. Ve tekrar bu şekilde aşağı indim. Şimdi buraya bir tane pırpır, şöyle bir yaprak bir pırpır oluştu. Yaptığım pırpıra batarak şöyle tepeye çıktım. Şimdi burada bir, iki, üç. Üçüncü zürafaya battım. Şöyle ipimi bol bırakarak, bakın sıkmıyorum. Bu şekilde sıkarsanız kötü olur. Tam boyutunu bu şekilde ayarladım ve aşağı indim. Şöyle bir tane zürafa, zürafaya batarak yine geriye gittim. Burada yine bir tane pırpırımı yaptım. Yine şöyle tepeye çıkarak bir tane yaprak yapacağız. Tekrar aşağı, tekrar tepeye Ve son olarak yine aşağı. Bakın yaprak sayımız bu şekilde. Bir iki tane düğüm oluşuyor yanlarda. Şimdi yine buraya bir tane pırpır. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şöyle. Tekrar üç tane zürafa, bir, iki, üçüncü zürafaya batarak ipimi bu şekilde sabitledim. Hanımlar yazmamızın altı bu şekilde oluyor. Bir tane daha yapalım. Bakın bir zürafa, şöyle geriye gidiyorum. İçine bir pırpır, pırpırın tepesine çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar tepeye, tekrar aşağı. Şöyle. Buraya bir pırpır, pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şuradan üçüncü zürafaya batıp iniyorum. Mantığımız bu hanımlar. Biraz daha yapıp gelelim. Hanımlar, yazmamın altı bu şekilde oluyor. Biraz daha ilerledim. Tam e, detaylı göstermek için. Şimdi e, oyamızın üst kısmına geçelim. Üstünü inanın dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz fiyonk, isterseniz çiçek, isterseniz badem, yani bir sürü şey yapabilirsiniz. Ben şimdi üstüne kolay bir şey yapacağım. Altına uygun bir model yapacağım. Şimdi bu araya ipimi sabitliyorum. Şöyle. Bakın ipimi buraya sabitledim. Şuraya batarak bir tane pırpır. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Araya batarak aşağı iniyorum. Şöyle bir tane yaprağımı yaptım. Tekrar yanına hemen bir tane pırpır, tekrar tepeye. Şöyle. Son olarak bir tane daha.
Hanımlar bu şekilde üçlü yaprak yaparak modelimi kurmuş oldum. Şimdi ipimi kesiyorum. Modelimiz hanımlar altına uygun bir model. Yani oyamızın, modelimizin altı ve üstü uyumlu bir şekilde oldu. Şimdi yine buraya diğer rengi yapacağız. Buraya farklı renk. Buraya yine tekrar bir tane mavi daha yapalım beraber. Şöyle tekrar araya batıyorum. Hanımlar biraz modelimi kolay seçtim. Çünkü ben ağır yapınca şikayet ediyorsunuz. Hani sık oya yapamıyoruz diye. O yüzden bir iki tane yine bu şekilde yapıp yardımcı olmak istedim. Buraya yine bir pırpır tepeye çıktım. Aşağı indim. Tekrar. Hanımlar iğne olarak yazma yapacaksanız büyük iğne tercih edin. Çünkü ipiniz ikide bir değiştirmek zorunda kaldığınız zaman küçük oldu mu deliği çok sıkıntı oluyor. Zaten iğne oyası yaparak gözlerimizi kör ettik hanımlar bu arada. Ben kendim çok göremiyorum artık. Şimdi bakın bunu çıkartıyorum. Ee, hemen farklı bir renk. Farklı renk takarken hanımlar bu şekilde güzel bir şekilde ipinizi gerdirin. Çünkü gerdirdiğiniz zaman dolanma olmuyor. Hemen bir tane de bu renkle yapalım beraber. Bakın hemen şu araya ipimi sabitliyorum. Hanımlar şimdi aralardaki renkleri de yapacağım. Buradan ipimi kesiyorum. Diğer renklerle beraber inşallah geleceğim yine.
Hanımlar bu şekilde oyam bitti. İnanın kalıp gibi duran oyalardan bir tanesi de bu model. Şöyle tutalım. Ötüsüz bile gayet düzgün duruyor. Hanımlar desenimiz burada. Modelimiz burada. Siz çok uyduramadıysanız benim ipleri kendiniz e, uydurup yapabilirsiniz. E, bu şekilde modelimi bitirmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.